22 Şubat 2024 Perşembe, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. İlhami Atalay'dan yansımalar. Ülkemizin özgün ressamlarından biri olan İlhami Atalay bereketli bir sanat sezonu geçiriyor. 75 yaşındaki sanatçının 55 yıllık profesyonel sanat hayatını yansıtan retrospektif tadındaki sergi geçen ay sanatseverlerle buluşmuştu. İstanbul Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi'nde açılan sergide Atalay'ın ilk kez görücüye çıkan eserleri de vardı. 1970'lerden bu yana üretmiş olduğu serilerden örneklerdi. Tamamı büyük ölçekli eserlerden oluşan sergi, usta sanatkarın geleneksel olanı modern sanatın imkanları içinde ele alış biçimini görmek açısından önemliydi. Geçen ayın ortalarında sona eren bu serginin ardından Atalay'ın eserleri bu kez de 10 Şubat'tan bu yana Dolmabahçe Sanat Galerisi'nde görücüye çıktı. AKM'deki sergiyi kaçırmış olanlar için bir fırsat daha. Usta sanatçının 43 tablosunun yer aldığı yeni sergi, Atalay'ın uzun ve renkli sanat kariyerinin farklı dönemlerini yansıtan bir seçki niteliğinde. Atalay'ın Akıncılar, Zikir, Hiçlik, Anadolu Kadınları gibi çeşitli serilerinden yeni örneklerin yer aldığı sergi 10 Mart'a kadar açık kalacak. Resim sanatına geniş kitlelerin ilgisini çekebilmek için toplumla irtibatını en üst düzeyde tutan ressam, 32 yıl boyunca kendi yağıyla kavrulan atölyesinde sayısız insana resim sevgisi aşıladı. Sanatsal ifadesini sadece bir tarz veya temayla sınırlamadan gündelik hayattan toplumsal meselelere kadar geniş yelpazede eserler üretti. Aynı zamanda pek çok talebe yetiştirdi. Çoğu zaman ahbap çavuş ilişkilerinin geçer akçe olduğu sanat ortamında özellikle parlatılmış bir isim olmadığı için kariyerini her bir fırça darbesiyle inşa eden sanatçının emekleri nihayet çeşitli ödüllerle de taçlandı. Çocukluk yıllarında yokluk yüzünden çimento kağıdına kömürle resim çizerek yola çıkan İlhami Atalay, önce Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne, ardından da Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Ödülü'ne layık bulundu. Geçen hafta usta çizer Hasan Aycın'la karşılaştık. Fatih'te bir kahvede etrafına halka olmuş Muhibban'la söyleşiyordu. Bir ara şöyle bir ifadesi oldu. Toprağa ekilen her tohum, sezonu geldiğinde mutlaka filizlenir. Çimento kağıdına kömürle resim çizen çocuk İlhami Atalay bugün dalları Anadolu tüten gümrah bir sanat ağacı oldu.